Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili, Halil İbrahim Ceyhan'la ilgili, Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.